Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. KYK yurtları ile ilgili seri videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda KYK yurtlarında en fazla kaç yıl kalabilirim sorusunu cevaplayacağız. KYK yurt yönetmeliğine göre kurum yurtlarında barınan öğrencilerden normal öğrenim süresinde öğrenimlerini tamamlayamayanlara kayıtları silinmeksizin bir öğretim yılı daha yurtlarda barınma imkanı sağlanır ibaresi yer almaktadır. Yani KYK yurtlarında en fazla okulunuzun normal yılından bir yıl daha fazla kalabilirsiniz. Ancak bu durum başvuru yaptığınız sınıfa göre değişiklik göstermektedir. Bunları örneklerle açıklayalım. Örneğin 2 yıllık ön lisans bölümünü kazandınız ve KYK yurt başvurusu yaptınız ve yurt çıktı. Bu durumda okulunuzun normal süresi olan 2 yıl kalabilirsiniz. Eğer okulunuz uzarsa artı 1 yıl daha yurtlarda kalabilirsiniz. 4 yıllık bir bölüm kazandıysanız eğer en fazla 5 yıl kalabilirsiniz. Hazırlık sınıfı dahil toplam 5 yıl eğitim gören öğrenciler ise KYK yurtlarında en fazla 6 yıl kalabilir. Değerli arkadaşlar, burada kafa karışıklığına yol açacak bir sorunu da açıklamak istiyorum. Örneğin hazırlık bölümü olmayan 4 yıllık bir bölümde okuyorsunuz. Size de 3. sınıfta yurt çıktığını varsayalım. Bu durumda 3. ve 4. sınıfta KYK yurtlarında kalabilirsiniz. Okulunuz uzarsa bir yıl daha yurtlarda kalma hakkı tanındığı için en fazla 3 yıl KYK yurdunda kalabiliyorsunuz. Yani ben 4 yıllık bir bölüm kazandım. Hangi sınıfta KYK yurdunda kalmaya başlarsam başlayayım, toplam 5 yıl yurtta kalacağım gibi bir düşüncenin yanlış olduğunu da belirtelim. Videomuzun sonuna eklediğimiz KYK yurtları hakkında bilmeniz gereken her şey başlıklı videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hepinize başarılar.